Yaman, geçmiş olsun. Ama bir dahakine bu kadar şanslı olamayabilirsin.
O zaman şanslı olan sen olursun. Direkt holdingin başına geçersin.
Yani bu saçma davranışlarından sonra yönetilecek bir holding olursa tabii. Yaman bak, çok saçma bir satranç oyunu oynuyorsun. Öne serilecek o kadar piyon varken sen şahını seriyorsun.
Oyun bitince şah da piyon da aynı kutuya giriyor. Haberin olsun.
Oraya niye tek başına gittin?
Baba, kalabalık gitseydim şu an bu konuyu burada konuşamazdık. Özellikle yaptım bunu. Onlardan korkmadığımızı göstermemiz gerekiyordu.
Bu savaşı böyle durduramazsın.
Kimle savaşacaklarını artık iyi biliyorlar baba. Belki savaşa engel olamadım ama bunu bil ki erteledim.
Ya boşandıktan sonra ya Zerhun'un meselesi, senin onunla evlenmene asla müsaade etmem. Ne kadar ileri gideceğimi biliyorsun. Benimle inatlaşma.
Berfin'le evlenirken onlarla anlaşma yaptın. Boşanırken de benimle anlaşma yapacaksın. Baba, benim tek bir şartım var.
Neymiş o şartın?
Zerhun konakta kalacak. Ama özgürce, serbestçe dolaşacak. İstediği yere özgürce gidip gelecek. İstediği gibi özgür yaşayacak. Ben de boşandıktan sonra söz veriyorum, geçmişimi hiç kimseye anlatmayacağım.
Ne diyor babam?
Abla sen sıranı savmadın mı ya? Hesap vermediğim bir emir kaldı. O nerede?
Zerhun'la hastaneye gittiler.
Ne hastanesi?
Hayat hastalandı, onu götürdüler.
Hayat mı hastalandı?
Anne,
Oğlum.
siz babamla boşandıktan sonra dayımlara mı gideceğiz?
Babanın kafası çok karışık oğlum. Sen böyle şeylere kafanı takma. Kendini böyle şeylerle meşgul etme, tamam mı?
Buyurun Berfin Hanım.
Hatice abla, babam hala dedemin yanında mı?
Yok paşam. Yaman Bey dışarı çıktı.
Nereye çıktı Hatice? Nereye gitti yani, işe mi?
Hayır Berfin Hanım. Emir Bey'le telefonda konuşuyorlardı. Hastane falan soruyordu. Sanırım Hayat'ı görmeye gittiler.
E şimdi ne yapacağız amcaoğlu? Azarı da yedik.
Azarın daha büyüğünü ben ona yapacağım amcaoğlu, merak etme sen. Yaman çok zeki ve akıllı bir adam da kendince hamlesini yaptı. Hamle sırası bizde. Alo bacım, nasılsın, iyisin değil mi? Bugünkü mevzu bazı şeylere engel olmuş olabilir. Ama yakında çözeceğim, merak etmeyin. Musa yeğenim ne yapıyor, iyi mi?
Ne yapsın? Çocuk işte. O da takıldı kaldı bu konuya.
Üzülmeyin. Yakında başkaları üzülecek. Hadi gözlerinizden öperim, kendinize iyi bakın.
Plan ne amcaoğlu?
Sürprizleri severim. Bilirsin Sancar, bilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.